Evet, herkese selam, günaydın, ben Ertan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bir Medipol vlog yapıyoruz. Ee, bugün çarşamba sekiz Haziran, saat beşi geçti, beşi beş falan geçiyor. Ee, bugün okula gideceğim. Sadece bir dersim var. O da sinemaya giriş dersi. Normalde T V yayıncılığı dersi de vardı ama Bahtiyar Hoca Ankara'da olduğu için ders olmayacak. Tek ders için gideceğim. Artık son günler e, galiba dokuz Haziran'da, yani yarın okul tatil oluyor. Ama on dördünde finallerimiz başlayacak. O yüzden gidiyorum işte, son son gidiyoruz. E, Bahtiyar Hoca'nın olmaması kötü oldu çünkü final şey olacak galiba, yine neydi onun adı? Uygulamalı bir sınav olacak. Ve ben tabii ki de gitmedim. En son ne zaman gittim? Şimdi geçen hafta gittim. Ondan önce vizelerden sonra hiç gitmemiş, gitmemiştim. Neyse bakalım, şimdi hazırlanayım. Ee, sakallarımı falan kestim, şu yan taraflarını. Umarım düzgün kesebilmişimdir. Bir taraf fazla kısa, bir taraf sanki bu taraf bir tık uzun mu oldu bilmiyorum. Neyse, az bir şey şu yanları kestim. Neyse şimdi hazırlanayım. Ondan sonra okula doğru yola çıkalım. Normalde geçen hafta da bir vlog çekmiştim ama fazla beğenmediğim için, yani fazla bir şey yoktu çünkü geçen hafta yine tek ders yapacaktık. Geçen hafta Kemal Hoca da gelmedi ama. O yüzden hiç ders yapmadık. Normalde tek ders yapacaktık. Neyse o da gelmediği için hiç ders yapmadık ve bu günümüz boş geçti. Ben de çok bir şey çekmedim o yüzden. Neyse dediğim gibi hazırlanıp gidelim. Geçen hafta ne güzel altımda araba vardı. Arabayla gitmiştim. Ama bu hafta yine otobüste devam ki. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarımı izleyip beğenmeyi unutmayın. En son şu videoyu attım, bu kulaklığın videosu. Onu da izlemediyseniz gidin izleyin. Bence güzel bir video oldu. Diğer videolarda göz atabilirsiniz. Bu arada yüz otuz altı abone olmuşuz. yüz otuz yedi idi. Bir kişi takipten çıkmış. Bir kişi takipten çıkmış. O hain kim acaba? <laughs> Neyse önemli değil. İsmet. Abi hemen dışarı çıkmaya hazırlanıyorsun. Hemen nereye kaçıyorsun? Geçen hafta evden kaçtın, o yüzden daha dışarı çıkış yok sana. Gitti geçen hafta bizim şu yan tarafta bir bina daha var. O az daha alçak böyle. Bir iki kat al, bir kat falan alçak bizden. Az bir şey aşağıda yani. on metre bile yoktur altımızda. Bunu terasa salmışım az bir şey hava alsın diye. Sen git yan tarafın çatısını atla. Oradan aralıktan çatı katına gir araya. Orada saklan. Ben de arıyorum arıyorum yok. İndim aşağılara indim. Şuralarda sokaklarda arıyorum. Diğer arka taraflara gittim. Yok. Sonra dedim belki atlamış olabilir. Bir gideyim bakayım. İşte komşuyu aradık. Gittim baktım ki orada salak. Çok korkuttu beni. Tipe bak. Tipe bak. Arada her zamanki gibi gün doğumu şahane.
Çok güzel ya. Bayılıyorum. Buradan da uçak geliyor. Günde on beş yirmi tane hatta daha fazla uçak geçiyor ya. Yani. Neyse daha fazla konuşmayayım. Gideyim üstümü değişeyim. Evet şimdi üstümü değiştim. Abi giyecek hiçbir şeyim yok ya. Cidden hiç düzgün bir şey kalmamış. Gidip alışveriş falan yapmam lazım. Ne tişört var ne şort var. Gidip güzel bir alışveriş yapmam lazım. İsmet de delilendi yine. Bana saldırıyor. Saldırma lan bana. Puşt. Neyse şimdi gidip ekipmanlarımı çantama koyayım. Bakayım. Ee, geçen hafta çekmeyi düşündüğümüz bir program vardı. Çekemedik. Bu hafta çekmeyi düşünüyoruz. Bakalım inşallah çekeriz. Ee, bu sinema, televizyon ve Medipol hakkında bilgilendirici bir video yapmayı düşünüyoruz. Ee, malum on sekiz, on yedi Haziran'da mı on sekiz Haziran'da mı ne? Şey işte Y K S sınavı var. Onun için bir video yapalım diyoruz. Merak edenlerle ilgili falan filan diye. Sorular falan cevaplayacağız. Bakalım. Gel buraya gel. Ne yapıyorsun sen? Yine her zamanki gibi bu saatlerde hiç kimse yok. Allah'tan artık hava aydınlanıyor yani. Eskisi gibi gece gitmiyorduk. Neyse. Şimdi durağa doğru gidiyorum. Bakalım. İnşallah fazla kalabalık olmaz. Ayakta kalmam. Olmadı. İlk durağa çıkacağım. Oradan binince fazla kimse olmuyor. Yüküm de ağır yani. Şunlardan baksam bir buçuk iki kilo var. Çanta da aynı. MacBook, kamera falan filan. Hepsi içinde. Bakalım. Ah, şimdiden yoruldum yani. Neyse okulda görüşürüz o zaman. Şimdi Mecidiyeköy'e geldim. Buradan da otobüse bineceğim. Yine oradan Kavacık'a. Otobüs çok yavaş geldi ya. Normalde bu kadar değildi. Normalde yarım saate geliyordu. Bir saate geldi bu sefer. Çok yavaş ilerledi yani. Böyle ilk defa böyle bir şey gördüm. Resmen otuzla kırkla gidiyordu yani.
Evet, şimdi okula geldim. Okulun girişindeyim. Şöyle bir bakayım dedim, yeni şeyler gelmiş okula, yeni güncelleme gelmiş. Öncelikle bu- burası inşaata başlanmış. Geçen hafta da vardı zaten ama geçen hafta vlog çekmediğim için tabii ki görmediniz. Buraya bir şey yapıyorlar ama ne yapıyorlar bilmiyorum. Düzlemişler epey. Ondan sonra şöyle şeyler gelmiş. Bir sürü bahçe oyun, giriş oyuncağı var. Artık oturmak için mi yoksa başka bir şey için mi bilmiyorum. Şu ortasında da elektrik şeyi var. Büyük ihtimal aydınlatma koyacaklar. Öyle. Bir yarım saate falan buraya gelecek. Saat şu an yedi buçuk falan. Öyle işte. Neyse ben şimdi bekleyeceğim. Sonra Bora gelir, bir kahvaltı falan ederiz birlikte. Ondan sonrasına bakarız artık.
Ne çekiyorsun hocam? Sabah sabah. Allah ya. Ertan paylaşmayacağın şeyleri çekme.
Yo, paylaşacağım.
Orada çekin. Son B beş ilişkilerimiz.
Son B beşe inişimiz. Bugün bok kokmuyor. Bugün kızartma kokuyor.
Abi.
Bir şey kokuyor. Başka bir şey kokuyor.
Ne oldu hocam?
Amele. Bilmiyorum, yeni şeyler gelmiş.
Burası olabilir mi acaba?
Burası değil ya.
Aa, içeri bak.
Ne var?
Arabalar var. Bizi bıçaklayacaklar.
Burası öğretmenlerin şeyi.
Ne?
Burası öğretmenlerin şeyi.
Bilmiyorum kanka, bizi bıçaklayacaklar. Gizlice girdik. Değil mi? Başlık at, şey yaz. Çok çok riskli olacağız parantez içinde. Aras Karafil. Ertan Karafil.
Kanka şunlardan birisi büyük ihtimal.
Ne?
Şunlardan birisi büyük ihtimal. Ya şu ya şu.
Bakayım mı?
Baksana bir.
Hayır Ertan orası.
Orası derslik. Dur lan aç bakayım.
Bilmiyorum.
Burası galiba. Ha, burası işte.
Aa, burası mı?
Burası. Ama çok karanlık.
Gel gel.
Çok karanlık oğlum.
Arkadaş.
Hiçbir şey yok. Ben bunun ışığı nereden açılıyor acaba?
Geç bakayım, ben burada iyi senin.
Lan şunlar mı acaba?
Sen şuraya geç, ben sana yaz kızım diyeceğim. Ha?
Ha. <laughs> Tamam hocam bekle.
Yaz kızım. Yaz kızım.
Sanık Doğukan Sedat Çağlayan adlı şahısın Cumhurbaşkanı'na hakaretten müebbet hapis cezasına karar verilmiştir. Doğukan Sedat Çağlayan. Son sözlerin neler?
Bir daha olsa bir daha yaparım, pişman değilim.
Hukuk okunmaz hocam.
<laughs> Hukuk okunmaz hocam.
Hukuk okunmaz.
B beşin bilinmeyenleri.
İlk defa gördüm ben de.
Aynen.
Ertan'ı yargıladım az önce.
İzle hocam.
Hocam alttaki kız hiçbir şey bilmiyor. Çek bunu. Çek. Aldın mı? Bak.
Ne yazıyor? Ben okuyamam.
yirmi beş yıl gördün mü?
Bilmiyorum kanka.
Ben mi hukuk okuyorum o mu okuyor belli değil. İnşallah izlemez bu videoyu.
<laughs> Aslında böyle hukuktan hukuktan aslında böyle tanışıp ben böyle şey yapmak istiyorum.
Sonra beni dışarıda düşünmesin.
Farklı bölümlerden tanışıp onlarla video çekmek istiyorum ya.
E söyleseydik oğlum aşağıda.
<laughs> Bir şey diyemedim bir şey. Aldım.
Müebbet yedim.
<laughs> Müebbet yedik. Bak hocam. Ben şöyle YouTube kanalımın ismini yazsam ne olur?
Ne?
YouTube kanalımın ismini yazsam ne olur?
Hiçbir şey.
Değil mi?
Oğlum Afgan çizmişler şuraya.
Yani şunu da mahvetmezsin ama ya. Şu çok güzeldi.
Hocam anime izleyen var ya, yaptıkları hareketleri.
Makinesinde uyku treninde vagon vagon rüya gördüm.
Oo. Sol tarafta.
Buraya ne yazmış lan? Allah will never forget you. Pain, he just want you appointment because you were not.
Allah Ne diyorsun hoca ya?
Allah acımızı asla unutmasın.
Allah diyor. Bak burada da var. O bu bayağı iyi. Bu daha da iyi öbüründen. Bak adam omuzunda bir tane daha adam var. En iyi aktivitesini çekiyor.
Seni gösterdiğimde sarı dolar yemek istemiyorum.
Beni çek.
Gel ya.
Kemal'imin son dersine
Son vlog mu?
Gel sen de.
gidiyoruz. Kemal hocamın son dersi.
Dönemin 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 son dersi. Lan şaka maka bir sene bitti lan.
Bitti. Ne öğrendim?
Bitti.
Okula gelmeden bitti.
Güzel şeyler öğrendim.
Kanka çok şey öğrendik ya valla.
Kemal Hoca bize iyi şeyler öğretti.
Ne kadar çok şey öğrendim anlatamam. Çok öğrendim.
Oğlum gelmiş, niye? Dur bir dur gelmiş.
Kanka gelmedik mi?
Hangisi geldi?
Gelmiş.
Film veya filmler üzerine gitmenin daha değerli olacağını düşünüyorum.
Evet hocam.
Amelelik.
Amelelik. Yapıyorsun be bu işi hocam.
Amele ol.
Zaten setlerde de amele oluyor.
Hayatım var.
Ya ben de ke- Setlerde full amele olarak takıldığımız için ilk dönemler böyle. O yüzden bilmiyorum.
Ah be abi, en son ne zaman geldik buralara?
Kanka buraya gelmedik.
Tamam yani ama en son ne zaman geldik?
Biz bilmiyorum.
Üç dönem geldik.
Vize zamanında dördüncü kattaydık. İkinci kattan birinci kata diyelim.
Kanka emin misin burada şey olduğuna? Şey, diğer tarafta mı?
Kanka bir alt kattalar ya.
Hocam, hocam sinirliyiz değil mi hocam?
Sinirliyim hocam. Benim paket de bitti ya, biliyor musun?
Ben de sinirliyim. Bir türlü istediğimiz çekimi yapamıyoruz.
Biz bu takımdan değil miyiz? He?
Biz bu takım, biz bu okuldan değil miyiz abi? Niye?
Biz bu okuldan değil miyiz? Biz bu para veriyoruz buraya da.
Biz niye yani gidip T V stüdyosunu veya sinema salonunu ufak bir çekim için illa
Sanki Ayasofya gibi o şeyi yiyeceğiz, Amazon'u yiyeceğiz sanki.
harbi yani bir ufak bir çekim için, YouTube çekim için on beş yirmi dakikalık çekim için
Rektör izliyor mu acaba bunları?
<laughs>
Değil mi? Atmasın bizi okuldan.
on beş yirmi dakikalık bir video için üç gün önceden izin almamız lazımdı. Tamam anladım, izin alınabilir ama hani yabancı değiliz. Biz de bu okulun bir öğrencisiyiz, bu okulda okuyan bir sinema televizyon öğrencisi. Yani o dersliklerde biz de ders görüyoruz. O sinema salonunda ders işliyoruz. T V stüdyosunda ders iş-, işliyoruz yani. Değil mi? Alt üstü on beş yirmi dakikalık bir video çekecektik yani. Yapacağımız tek şey oydu. Neymiş? Yok, üç gün önceden izin almamız lazımmış.
Baba baba baba.
Hele, hele YouTube kanalıysa, YouTube'a çekim yapılacaksa, e, nedir onun adı işte kanal ismi falan verilecekmiş. Ondan sonra vid-, videodan sonra atılırsa incelenecekmiş videoda ve şey olacakmış. Eğer video olumsuz bir şey içeriyorsa videonun kaldırılması falan lazımmış.
Ne olacak? Ne alaka oğlum? Allah'larına söyleriz en çok.
Cart çurt kanka bir sürü şeyler anlatıyorlar. Si-
Yani şimdi bunu videoya koy. Çektirmezlerse herkes görsün ne olduklarını.
Kanka hiç umurumda değil gel. Aynen.
Bu kadar.
Şimdi, şimdi neyse.
Bu arada beni atmayın okuldan, şaka yapıyorum.
Şimdi işte, e, üçte çek, normalde iki, iki, bir buçukta başlayacaktı çekim. İşler çıktı. iki, iki buçuğa sarktı. üçte de Ömer'le Yuşa şeye gitti. Nedir onun adı? Şimdi T V stüdyosunda ufak çekimler var. beşe kadar onları bekleyeceğiz. Ondan sonra bakalım inşallah çekeceğiz.
Seni kalbimi açmam ya istemez sonra. Ya bilmiyorsan söyleme kardeşim.
Abi direkt söyleme.
Taklit yapayım mı?
Yap.
Ne yapayım?
Ben sizi tanımıyorum.
Haluk Bilginer. Bir tek onu yapabiliyoruz.
Aa, sit yapasın.
İkinci mi?
Ben de sizi çekiyorum. Şimdi sizi böyle YouTube'a atayım mı? Sevgili sansınlar sizi.
Hayır. Niye ahiret bacım?
<laughs>
Acı tipimde.
Bunu bilemem ama Ömer'in kısmetini kapama.
Ay, Ömer hocama yazın hocam.
Ben kısmet istemiyorum. Hayır hayır hayır.
Ömer hocama yakışıklı hocam.
Evet abi bugün ne yaptık?
Herkesin manitası var.
Ne yaptık?
Şu, şunu bir çek.
Bir tane daha video çek.
Bir espri yap.
Ya bugün yine
Ha, hep böyle.
Hindi kalabalığa gel.
Hep böyle.
Bugün ne yaptık? Bugün vlog, bir de YouTube'a çekeceğimiz programın şeyini yaptık. Videosunu çektik.
Çok güzel bir video oldu. Videonun arkasındaki ses benim. Çok hoş bir ses.
Mor bak al git.
Aa mor. Aa bu benim zaten.
hayatımda ben kalın sesli kadın görmedim.
Ee, Can nerede?
Abi Can bilmiyorum.
Gamze'yi görene kadar.
Arasanıza Can'ı.
Can şey, Joker gibi gülen. Diğer videolarda vardır mutlaka.
Ee, diğer vloglarda olan giriş kısmında e, Can Ersor, Ersor yani Ersor.
Ama o çok iyi yapıyor ya. Erol, Erol, Erol.
Can Erol ya.
Yok Ersoy gibi Can şey Bülent Ersoy taklidi yapıyor.
Ertan. Ha, yapıyor mu?
Çok fena. Ama çok fena yapıyor.
Haluk Bilginer yapıyor da.
Onun şarkısını söylüyor.
Video nasıl oldu?
Haluk Bilginer.
Video güzeldi ama ben bazı yerlerde konuşamadım.
Espri espri geliyor.
Genel olarak konuşamıyorum.
Espri yapmak istiyorum.
Ha, ben de
Yap.
Haluk Bilginer, Haluk Bilgin Asker.
konuşmadım birazdan da.
Sinemacı esprisi.
Bilgin Yüzbaşı Albay falan da var ya.
Sinemacı esprisi. Anlayanlar yorumlara yazabilir. <laughs>
Fazla ne oluyor ya izliyor.
Ömerler gidiyor şimdi bence. Bekliyor.
Ne alakası var?
Bekliyoruz mu? Oğlum yemek yiyorlarmış çiğ köfteci.
Nerede? Oo, ya şunlara bir selam verin.
Oğlum onlar da dünyayı yedi doymadım ya Can. Bir beni yemedin ya.
Evet. Bir, bir.
Ben kaldım. Ben kaldım. Beni almadınız. Beni almadınız. Benim sorunum ne? Beni almadılar. Ses ayarlamaya çalışıyoruz. <laughs> Üç, üç kişi, üçümüz de bilmiyoruz Premiere Pro kullanmayı.
Tamam.
Evet, şu an videoyu editlemeye çalışıyoruz ufak tefek.
Yok. Şeyin sesin bittiği yer. Merhaba.
Arda Yıldız müzik. Adam tam müzik ya. Sesten anlıyor bu adam ya.
İşte ben de öğrenen kişiyim arkadaşlar.
Yani biz de öğrenmeye çalışıyoruz Premiere Pro'yu. Sinema, sinema televizyon okuyoruz ama.
Niye o kadar gittin?
Tam bura değil mi kanka?
Hayır.
Ha, bu arada saat sekizde geliyor. Biz hala okuldayız.
Evet.
Ama bir şey olmaz artık. Günler geç batıyor. Güneş, güneş geç batıyor. O yüzden sıkıntı yok.
Şu ilk slot mıydı?
Bak tam
Evet, şimdi okuldan çıktık. Saat sekiz, sekiz on falan geçiyor. Bilmiyorum, sekiz buçuğa geliyor.
sekiz sekiz.
sekiz mi? Okuldan çıktık. Ufak bir videoyu editlemeye çalıştık.
Olmadı.
<laughs> Olmadı. Beceremedik. Anlamıyoruz şeyi. Onu.
Yeniyiz daha.
Yeniyiz de aynı. Neyse şimdi gidiyoruz. Böyle Can okulda kaldı. İşleri var. Biz de çıktık. Güneş ne güzel vuruyor lan.
Vallahi çok güzel.
Seni şey çekeyim mi?
Olur.
Ee, silüet.
Silüet.
Herkese tekrardan merhaba. Ee, ben şimdi eve geldim. Artık videoyu bitireceğim. Son bir konuşayım. Eve geldim, acayip yoruldum. Bugün yorucu bir gündü. Sabah zaten erken kalktım. beşte kalkıp gidiyorum biliyorsunuz.
Ee, onun haricinde okulda yorucuydu. Çünkü bayağı ağırdı böyle işte sırt çantam falan filan. Tripod var, o da ağırlıktı. Otobüsler yordu. Ondan sonra okulda dolaşmaktır falandır filan. O yanı dolaş, bu yanı dolaş. Yordu. Ondan sonra yine bir çekim yaptık. Onu da bu hafta yayınlayacağım. Bu hafta iki video olacak. Onu da izlemeyi unutmayın. Medipol ve sinema televizyon hakkında böyle Ömer kankamla bir video hazırladık. İşte ufak böyle kendimizce yani biraz ee, nasıl desem güzel oldu ama bilmiyorum, bir tık daha acemi, acemiliğimize geldi de gibi. Neyse ama bilmiyorum, güzel yani. Güzel. Güzeldir. Neyse ona izleyince siz karar verirsiniz. Onu çektik falan filan. O da zaten bayağı, onu da geç çektik. altı gibi falan çektik. altı altı buçuk gibi. İşte onun çekimidir şeyi falan filan derken biraz videoyu editlemeye uğraştık. Can, ben, Arda filan. Öyle geçti. Saat sekizde okuldan çıktım. Şu an saat on. on, on buçuğa geldi. Evdeyim. Yemek yedim. Üstümü değiştirdim. Şimdi yatmaya hazırlanacağım. Neyse daha fazla laf uzatmayayım. Ee, kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.